Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, CNN Türk'ten Tercih Zamanı'nda eğitimle ilgili birçok konuyu konuşuyoruz. Bazen farklı burs projelerini konuşuyoruz. Bazen üniversite öncesi eğitim nasıl olmalıydı konuşuyoruz. Ve bugün de Kariyer.net'ten Pazarlama ve Ürün Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Ezgi Kargan ile doğru tercih nasıl yapılır bunun üzerine konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi KARİYER.NET nedir? Öğrencilere faydası nedir? Biraz anlatabilir misiniz?
Tabii, KARİYER.NET Türkiye'nin en çok indirilen iş bulma platformu ve iş bulma uygulaması sitesi. Her gün on binlerce işveren bizim platformlarımızda ilan yayınlıyor ve adayların, iş arayan kişilerin özgeçmişlerini inceliyor. Aynı zamanda milyonlarca aday da iş başvurusunda bulunuyor. Tabii ki bu bizim için çok büyük bir veriyi izleme şansı veriyor. Hangi bölümler, hangi üniversiteler, hangi niteliklere ve yetkinliklere sahip olan adaylar daha çok ilgi görüyor? Bunları anlayabiliyoruz, ölçebiliyoruz. Ya da hangi meslekler yükselişte, hangi iş ilanlarını kapatmada işverenler problem yaşıyor? Dolayısıyla ne gibi yeteneklere ihtiyaç var? Bunları da anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bir yandan işverenlerle adayları bir araya getirirken diğer yandan da bu gibi verilerle, çeşitli içgörülerle aslında kişilerin iş bulmasını, işverenlerin yetenek bulmasını hızlandırmaya çalışıyoruz.
Aslında çok faydalı bir noktada çünkü veriler sizin elinizde toplanıyor ve bir yandan da aslında sektörel ihtiyaçlara göre tercih yapacak öğrencilerin hangi alanlara yönelirse daha hızlı istihdam sağlanabileceğini, daha hızlı iş bulabileceğini de bir yandan öngörmüş oluyorsun. Şimdi birazdan tek tek soracağım aslında nelerde daha fazla eğilim var ya da nelere açık var diye ama tercih yapacak öğrencilere katkısı nedir sizden dinleyelim.
Evet. Tabii aslında bizim platformlarımızda geçtiğimiz 3 senedir bu platformlardaki veriye odaklanarak bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmaya işverenlerin tercihi adını verdik. Bu çalışma dahilinde 127 binden fazla işveren yetkilisinin, işe alımcının milyonlarca hareketini inceliyoruz ve hangi bölümler yükselişte, hangi üniversiteler yükselişte bunları ortaya çıkarma imkanımız oluyor. KARİYER.NET bünyesinde üniversite tercihi yapacak olan adaylara yaptığımız hizmetler bununla da sınırlı değil. Biz bu adımı aslında adayların kariyerlerine ilk adımı olarak görüyoruz. Dolayısıyla bölümlerle ilgili bilgiler, farklı mesleklerle ilgili bilgiler, hangi mesleği yaparsanız ne kadar maaş alırsınız ya da hangi bölümlerin mezunları hangi meslekleri yapıyor, hangi meslektekiler hangi bölümlerden mezun olmuş, üniversitelerle ilgili bilgiler gibi birçok farklı bilgiye yer veriyoruz. Bütün bunları ayrıca tercih döneminde bolca anlatmaya çalışıyoruz ki gerçekten veriye dayalı bir kaynak olarak da karşılarında bulunsun, faydalanabilsinler diye.
Aslında çok faydalı bir hizmet yapıyorsunuz. Çünkü hani çağın getirisiyle birlikte çok farklı meslekler ortaya çıktı. Çok farklı bölümler açıldı ve öğrencilerin de hani kafası karışıyor olabilir.
Evet.
Hani farklı bölümleri görüyor ve hani ne tür bir meslek alanına giriyor diye aslında bu konuda yeterli bilgi sahibi olamayabiliyorlar. Siz de herhalde derinlemesine bir bilgi sahibi olarak karşı tarafa da yine bu bilgileri aktarıyorsunuz.
Evet, aslına bakarsanız bizim sunduğumuz üniversite rehberi dediğimiz çalışmanın içerisinde 300'den fazla bölüme ilişkin birçok detaylı bilgi var. Dolayısıyla bunları tek tek inceleyebilirler. Bunun yanı sıra tercih yapacakları zaman bu tercihi tek tek taban puanlara bakarak, sıralamalara bakarak yapmalarını kolaylaştırabilmek için farklı kriterler üzerinden tercih yapmalarını kolaylaştıracak bir tercih motoru lanse ettik. Dolayısıyla bunu da kullanabilirler. Bunun dışında İşverenlerin Tercihi adlı çalışmamız bize en çok talep olan bölümleri, işverenler en çok hangi bölümlerin mezunlarına ilgi gösteriyor bunu da söylüyor. İsterseniz biraz onlardan bahsedeyim.
Tabii, buyurun.
İlk 10 bölüme bakıyoruz. Bunu burada farklı bölümlerden hangileri yükselişte bunu anlayabiliyoruz. Örneğin ekonomi bölümü, ekonomi ve ekonomiyle ilgili bölümler geçtiğimiz 3 yıl içerisinde yükselişe geçmiş durumdalar. Bilişim tabii ki yükselişte. Bilişim alanında çok büyük bir yetenek açığı var. Yetenek açığı ne demek? Bu alanda birçok iş ilanı yayınlanıyor ama işverenler bu ilanlar için nitelikli, yetkin adayları bulup açığı kapatamıyorlar. Yani pozisyonlarını kapatamıyorlar. Dolayısıyla bilişim alanındaki yetkinlikler, yetenekler çok fazla aranıyor. Bunu sadece yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği diye de düşünmemek lazım. Data ile uğraşabilen, bu yetkinliğe sahip olan birçok bölüm var. Bunları araştırmalarını öneririm. Bunun dışında imalat mühendisliği örneğin yükselişte olan bölümlerden bir tanesi. Bizim ayrıca baktığımız bir diğer kriter de mezunları en hızlı iş bulan bölümler. Burada bir miktar aslında daha az mezun veren bölümler öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi örneğin üstün zekalılar öğretmenliği, bir diğeri polimer mühendisliği, matematik mühendisliği, işletme mühendisliği, tekstil mühendisliği gibi bölümlerin mezunları daha hızlı iş buluyorlar diyebilirim. Bunların dışında tercümanlık ve bununla ilgili bölümlerde, bunun etrafındaki, çünkü o kadar fazla bölüm var ki Ben biraz çatıyı söylemeye çalışıyorum size. Tercümanlık ve onun etrafındaki bölümler, farklı dillerin tercümanlık, mütercim tercümanlık bölümleri yine ilgi görüyor. Bunu söylemek lazım.
Özellikle peki hani hangi dile şu sıralar eğilim var?
Almanca da var. Yanlış bilmiyorsam İspanyolca diline bir hayli talep var.
Acaba Kore mi diye merak ettim ben de biraz, hani Kore kültürü de Z kuşağında oldukça yoğun olduğu için acaba Kore diye olabilir mi?
Evet, bizim datamızda çıkmıyor henüz, belki önümüzdeki senelerde.
Şimdi saydığınız 10 tane, 10'unu da saydınız mı?
Onu saymadım ama sayabilirim. Matematik mühendisliği, işletme mühendisliği, Almanca işletme, işletme enformatiği, iletişim, kontrol otomasyon mühendisliği, ekonomi, İspanyol dili edebiyatı, bilişim sistemleri ve endüstri sistemleri mühendisliği şeklinde sıralanıyor.
Şimdi 10 tane bölüm saydınız. Şimdi öğrenci gelecek, biraz da hani daha kolay istihdam sağlanabilecek, yani iş bulabilecek, daha çok sektörde açığı olan işlere yerleşmek istiyor. Ancak bu saydığınız bölümlerle ilgili bir yetkinliği yok. Yani şimdi kişinin kendisini de tanıması gerekiyor aslında, çünkü o meslek bir ömür boyu devam ettirici ve severek yapacağı ve kendisine de uygun bir iş olması lazım. Bu bağlamda bir danışmanlık hizmeti de verebiliyor musunuz? Yani nasıl ilerliyor orada?
Bir danışmanlık hizmeti vermiyoruz. Açıkçası şunu da söylemek lazım. Biz kendi verimizden hareketle ve istihdam piyasasında gördüğümüz ihtiyaçları analiz ederek bu bilgileri ve rehberi ortaya koyduk. Ancak tabii ki bu işin uzmanları var. Yani birebir tercih sıralamaları konusunda destek alabilecekleri uzmanlar var. Biz gençlere kulaktan dolma bilgilere değil, ya uzmanların görüşlerine ya da veriye dayalı çalışmalara bakmalarını öneriyoruz. Biz de bu çeşit bir çalışmayı ortaya koymaya çalıştık. Ayrıca gençlerle zaman zaman araştırmalar da yapıyoruz. Orada gördüğümüz kadarıyla gençlerin hemen hemen yani üçte bir, üçte birinden biraz fazlası yapmak istediğim meslek bölümümü seçmeme yardımcı oldu diyor. Yaklaşık %40'ı kariyer fırsatları bölüm tercihimi şekillendirdi diyor. Başka bir kalan üçte biri de gelen puan şekillendirdi. Dolayısıyla aslında puana göre bir meslek tercihi yapmış oldum diyor. Dolayısıyla bütün bu opsiyonlar mevcut. Burada da seçtikleri bölüm, tabii ki herkes istediği bölümü okusun, çalışmak istediği alanda bir eğitim alsın istiyoruz. Ancak bu her zaman mümkün olmayabiliyor ya da çok isteyerek girdiğiniz bir bölümde sizi farklı sürprizler bekleyebiliyor. Orada çalışmaya başladıktan sonra, öğrenmeye başladıktan sonra aslında aradığınızın bu olmadığını fark edebiliyorsunuz. Dolayısıyla gençlere şunu da söylemek istiyoruz. Üniversite tercihi çok yoruldular, çok çalıştılar ama bu tercihten sonra bir yere yerleştiklerinde asıl kariyerle ilgili atacakları adımlar ilgili çalışmaları gerekiyor. Yani bir bölüme yerleşebilirler, çok istedikleri bir şey olabilir ama eğer 5 yıl boyunca, 4 yıl boyunca bu konuda kendilerini geliştirmezlerse, o bölümün içerisindeki farklı kariyer opsiyonları nedir, bunları araştırıp bir seçim yapıp o alanda staj yapma ya da kendi geliştirme opsiyonlarına bakmazlarsa o zaman da kendileri açısından ve kariyerleri açısından çok doğru kararlar vermemiş olacaklardır. Dolayısıyla biz hangi bölüme yerleşirlerse yerleşsinler, önemli olan ne yapmak istediklerini bilmek ve o bölümün onların önüne açtığı fırsatları anlayabilmek. Tabii ki bölüm değiştirilebilir, bir bölümden mezun olup bambaşka bir iş yapabilirsiniz. Önemli olan başarılı olacağınızı düşündüğünüz alanı bulmaktan geçiyor.
Şimdi benim anladığım aslında platformunuzla öğrencilerle sektör arasında bir köprü niteliğindesiniz ve analitik ve daha keskin verilerle birlikte öğrencilerin daha doğru bir tercih yapmalarına yardımcı oluyorsunuz.
Evet, çok doğru söyledin. Evet. Evet.
Peki işverenlerin özellikle tercih ettiği bölüm ya da üniversite var mı?
Üniversitelerden bahsedeyim. Bölümlerde aslına bakarsanız biraz önce söylediklerimle benzer şeyleri söylüyor olacağım çünkü. Üniversitelerde ilk 5'i söylemem gerekirse Galatasaray Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Koç Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi şeklinde sıralanıyor. İlk ona baktığımızda 9 üniversitenin İstanbul'dan olduğunu, bir üniversitenin Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ankara'dan olduğunu görüyoruz. Yine yer ve yerleşim şeklinde bir değerlendirme yapacak olursak eğer, büyük şehirlerin etrafında olan Manisa gibi, Kocaeli, Gebze gibi yerlerdeki üniversitelerin işverenler tarafından oldukça sık tercih edildiğini söylememiz mümkün. Tabii ki büyük üniversite şehirleri, Bursa gibi, Eskişehir gibi şehirleri de burada atlamamak gerekli. İşverenler sadece ilan açmıyorlar bizim platformlarımızda. Aynı zamanda adayların özgeçmişlerini de inceliyorlar. Biz şöyle bir çalışma da yaptık. Özgeçmiş havuzundan daha mezun olmadan en çok kimlerin özgeçmişi inceleniyor buna baktık. Burada mezuniyet öncesinde en çok Galatasaray Üniversitesi öğrencilerinin özgeçmişinin incelendiğini gördük. Ya da özel sektör temsilcisi olan işveren yetkililerinin en çok Sabancı Üniversitesi'nin öğrenci ve mezunlarının özgeçmişlerini incelediğini gördük. Bu arada hem üniversite sıralamasında hem de bu özgeçmiş aramalarında Türk-Alman Üniversitesi'nin yükselişte olduğunu da gözlemliyoruz. Bunların yanında bir de biliyorsunuz 500'ler listeleri oluyor. Sanayinin 500'ü, bilişimin 500'ü vesaire gibi. Bu 500'ler listelerine giren ve buralardaki işverenlerin ilgisini çeken de bazı üniversiteler var. Bunların arasında TOBB Ekonomi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi ve Bursa Teknik Üniversitesi sıralanabilir.
Şimdi öğrenciler özellikle üniversite seçerken bazen şehre göre de üniversite seçebiliyor. Biraz önce bahsettiniz aslında, hani biraz daha İstanbul odaklı dediniz.
Evet.
Farklı alternatif olarak Mersin dediğinizi hatırlar gibiyim.
Manisa, Gebze ve Kocaeli gibi daha büyük şehirlere yakın üniversitelerde tercih ediliyor.
Özür diliyorum.
Çünkü genellikle staj yapma, part-time çalışma gibi fırsatları daha fazla oluyor bu üniversitelerdeki öğrencilerin, o nedenle.
Farklı tavsiyeleriniz var mı hocam? Süremizin de sonuna geliyoruz.
Evet.
Tercih yapacak öğrenciler oldukça faydalı bir platform olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha keskin ve gerçekçi sonuçları ortaya koyan anketlere bakıldığında daha kesin sonuç veren bir platform ve buna göre de aslında öğrenciler tercih yapacaklar. Peki sizin tercih yapacak öğrencilere tavsiyeleriniz neler olur?
Öncelikle araştırmalarını tabii ki tavsiye ediyoruz. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemelerini öneriyoruz. Başarı sıralaması kolay iş bulmayla eşit değil. Dolayısıyla bu ikisinin birbirinden farklı kavramlar olduğunu bilmeleri, kavramaları yine çok önemli. Bunun dışında yapacakları tercih ilerideki kariyerleri için belirleyici olsa da tek etken değil. Dolayısıyla bir kere yerleştikten sonra hangi adımları atmaları gerektiğini iyi tartmalarını öneriyoruz. Yaklaşık kariyerimi titizlikle planladım diyenlerin oranı bizim gördüğümüz çalışmalarda %60'a yakın. Ama yine %50'nin üstünde bir kitlede şans faktörü ve olayların gelişimi de kariyerimi şekillendirdi diyor. Dolayısıyla mutlaka araştırmaları ve bütün fırsatları değerlendirmeleri önemli.
Peki çok teşekkürler kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet, Tercih Zamanı'nın bu bölümünde Ezgi Kargan'la birlikteydik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.